Adem Bey'de de hiç vicdan yokmuş. Kimsenin gözünün yaşına bakmadı.
Onun gibisi seni beni düşünür mü? Varsa yoksa kendileri.
Ya Aziz Bey'im de neyin inadına ediyor? Versin karısını, hepimiz kurtulalım.
He ya, doğru diyorsun kız.
Aziz Bey'i görmediniz mi? Hiç de kızı verecek gibi değildi.
Allah korusun ama bu gidişle bu atölyedeki son saatlerimiz olacak.
Yeter gayrı işinizi kararttınız. Bu atölyeyi Fransızların almasına Aziz asla izin vermez. Şu eşikten ayak basmalarını katiyetle izin vermez.
Ana iyi hoş diyorsun da öyle olsa Aziz Bey'im kabul ederdi Dilruba'nımı vermeyi. Böyle felakete sürükler miydi hepimizi?
Ya sizi felakete sürükleyen Aziz değil ki. Sizin kendi düşüncesizliğiniz, inançsızlığınız sürükledi sizi. İşte onun için de Aziz hayattayken Aziz'den ümidi kesip koşturup gidip hisseleri satmasaydınız o Adem olacak cibiliyetsiz de hiç bu işlere kalkışamayacaktı. Onun eline bu fırsatı siz kendiniz sundunuz. Aziz'i de çok müşkül durumda bıraktınız. O yüzden şimdi suçlu arayıp ahlanıp vahlanacağınıza dua edin. Dua edin de Aziz Adem'i durdursun. İnşallah.
Ne? Hisseleri Fransız'a mı satacakmış? Delirdi mi bu adam Aziz? Gözü dönmüş belli ki.
Benim bir an evvel Adem'i bulmam lazım. Allah'ın belası yer yarıldı, yerin dibine girdi sanki.
Bunun şakası yok Aziz. Adem aklını yitirmiş. Yarın belki atölyem Fransızların elinde olacak.
Böyle bir şey yapsın. Yemin ederim onu gördüğüm yerde gebertirim.
İş işten geçtikten sonra öldürsen ne olacak?
Ne yapayım? Öylece oturup olanı biteni mi izleyeyim?
Hayır. Onun dediğini yap. Dilruba'yı ona teslim et. Atölyenin hisselerini kurtar. En doğrusu bu, inan bana Aziz.